Bir hafta de. Git Eğre kemik bir hafta daha istiyor de. Canımı mı alacaksın? Gel de al ulan! Yakına gel ama.
Sok bıçağını kemik. Yardıma geldik.
Bizi tanımıyorsun Kemik. Adımızı öğrenmedin. Gidiyoruz.
Nereye?
Eski bir dosta.
Vay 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 Kemik Cemil'e bak sen. Merhaba canım. Ha, hoş geldin, hoş geldin. Kemik Cemil, otur buyur.
Bilek hala iyi mi Ramiz?
Buyur otur. Ee, barbutu soruyorsan içeride attık tabii.
Daha yenildiğini görmedim.
Ekip mi kuruyorsun yine? Ramiz. Baştan mı başlıyorsun? Kafa mı tutacaksın o Yusuf Eğre? Ramiz.
Eski bir arkadaşla lak lak ediyorum be Cemil. Ha? Eski günleri yad ediyorum. Bir iki zar atıyorum o kadar işte.
Başka bir şey yok.
Yok. Ne olacak ki ha? Var mı ha? Varsa arkadaşımın bir derdi ona sessiz kalamayız herhalde, değil mi?
Borç yaptılar dayı. Birazı bizim suçumuz. Çoğu onların namussuzluğu. Deftere iki milyon lira yazdılar. İki milyon borcum var adamlara.
Silmek için dükkanı istiyorlar ha Aksaray'daki.
Başka ne kaldı ki? Eski mekan orası. Revaçta değil artık. Nerede iki milyon, nerede orası? Bunlar paranın peşinde değil Ramiz. Bir iş var. Bir proje. Ama anlamadım ben.
Ee, yok mu bir hakem, bir büyük adam, bir iki hakkaniyetli laf edecek ha? Yok mu?
Var. Hakem Yusuf Eğir. Oyun hepsi. Öyle bir oyun ki dayı, hiç kimse bizim tarafa iddiaya girmez.
Biz gireriz be Cemil ha? Ver anahtarları sen. Biz gidip bir teftiş edelim dükkanı ha?
Üstüne çullanır hepsi. Adını duyarlarsa iki gün bile yaşatmazlar seni.
O zaman adını bilmedikleri biri çıksın karşılarına.
Sendeki bakış var bunda da. Bileği de o kadar iyi mi?
İyi iyi. Bileği de yüreği de iyi. Muayene bittiyse siz oyununuza bakın, biz de işimize bakalım. Nerede bu amcanın mekanı? Bilmiyor musun?
Yo.
Hayır. Oğlum ben çok cool çıkış yaptım. Sen git soru bari.
Hadi.
Son bir lafım var.
Film seyredelim mi?
Yok, yatacağım.
Yatakta da seyredilir.
Olur. Ne var?
Sen seversin diye bunu aldım.
Aa, şahane. Söylerim sana sabah güzel mi diye.
Hı. Bak sana ılık süt getirdim. Hadi hemen iç yat. Yarın yeni okula başlayacaksın.
Hülya teyze.
Efendim?
Mümtaz amca bana bir tane çanta almış. Ama bu çanta böyle biraz şey, çocuk çantası. Burada bir tane çanta var. Ona koyayım mı kitaplarımı?
Hangi çanta? Bu olur mu? Olmaz. Bu benim Mert'imin çantası.
He.
Çok sever çantasını. Başka çanta istemez ki. Daha çok takacak bunu.
Tamam, affedersin. Mert abi nerede peki?
Hiçbir şey var. İşi var. Gelecek ama.
Ne zaman gelecek?
Bilmem, ben bekliyorum. Ben hep bekliyorum ama gelecek oğlum annesine. Gelince onunla iyi arkadaşlık et, tamam mı?
Olur. Ama o da benimle iyi anlaşsın.
Ya, ya ama o şey şimdi. Yorulmuştur. Yalnız da kalmıştır. Gelince onunla kardeşlik et, tamam mı? Benziyorsun da ha.
Öyle mi? Nerem benziyor?
Sesin böyle kızgın. Çocukluğuma benziyor benim Mert'imin. <laughs> Hoş o hala çocuk ya. Gelince burada birlikte kardeş kardeş yatarsınız, tamam mı? Ama şimdi sen burada yat. Hadi.
Olur. Ama arada sırada da o yerde yatsın. Sırtım ağrıdı benim burada.
Meliha.
Peki tamam, şimdi istiyorsan yat burada. Ama şimdilik. Mert gelince yatağında yatacak. Şimdilik.